Resim sanatında bağımlılık genellikle bireyin psikolojik karmaşasını ve bedensel çöküşünü yansıtmak için kullanılır. Vincent van Gogh yaşadığı psikolojik sorunları ve alkol bağımlılığını tuvallere dökerken resimlerindeki fırça darbeleri ve renkler bu içsel savaşın görsel bir temsiline dönüşür. Van Gogh'un resimlerindeki çalkantılı doğa tasvirleri sanatçının zihnindeki fırtınayı ve bağımlılıkla verdiği savaşı simgeler. Müzik, bağımlılığın sesi ve ritmiyle bireyin iç dünyasındaki çatışmayı en doğrudan yansıtan sanat dallarından biridir. Bağımlılık savaştır. Bireyin kendisiyle, toplumla ve maddeyle olan sürekli mücadelesidir. Bu süreç sanata da yansır. Yazarlar, ressamlar, müzisyenler eserlerinde bağımlılığı bir tema olarak işler. Bağımlılık bireyin kendisiyle, çevresiyle ve bağımlı olduğu madde veya davranışla verdiği sürekli bir savaştır. Bu savaş içsel bir mücadele olarak başlar ve zamanla bireyin sosyal ilişkilerini, toplumsal konumunu ve hatta kimliğini etkileyen geniş bir çatışmaya dönüşebilir. Bağımlılıkla mücadele eden birey, kendi iradesiyle bağımlılık arasında gidip gelirken hem zaferler hem de yenilgiler yaşar. Bu süreç yalnızca bir hastalık ya da alışkanlık değil, aynı zamanda insanın varoluşsal bir mücadelesidir. Sanat, bu içsel savaşın en güçlü yansımalarından biridir. Yazarlar, ressamlar ve müzisyenler bağımlılığı eserlerinde bir tema olarak işleyerek bireyin iç dünyasındaki çatışmayı ve toplumsal baskıyı gözler önüne serer. Charles Baudelaire, afyon ve şarap bağımlılığını şiirlerinde estetik bir dille anlatırken Edgar Allan Poe eserlerinde bağımlılığı karanlık ve melankolik bir tema olarak işler. Bu yazarlar bağımlılığı yalnızca bir zayıflık olarak değil, aynı zamanda yaratıcı bir gücün kaynağı ve yıkımın habercisi olarak görür. Resim sanatında bağımlılık genellikle bireyin psikolojik karmaşasını ve bedensel çöküşünü yansıtmak için kullanılır. Vincent van Gogh yaşadığı psikolojik sorunları ve alkol bağımlılığını tuvallere dökerken resimlerindeki fırça darbeleri ve renkler bu içsel savaşın görsel bir temsiline dönüşür. Van Gogh'un resimlerindeki çalkantılı doğa tasvirleri sanatçının zihnindeki fırtınayı ve bağımlılıkla verdiği savaşı simgeler. Müzik, bağımlılığın sesi ve ritmiyle bireyin iç dünyasındaki çatışmayı en doğrudan yansıtan sanat dallarından biridir.
Amy Winehouse ve Kurt Cobain şarkılarında bağımlılığı, kayıp, acı ve yalnızlık temalarıyla işler. Bu sanatçılar bağımlılığın getirdiği yıkımı ve umutsuzluğu müzikleriyle dışa vururken aynı zamanda toplumsal bir mesaj da verirler. Müzik, bağımlılıkla mücadelede hem bir kaçış hem de bir itiraf aracı olur. Bağımlılığın sanat yoluyla ifadesi, bireyin yaşadığı içsel savaşı görünür kılar ve toplumun bu soruna dair farkındalığını artırır. Sanat, bağımlılığın sessiz çığlıklarını duyurur, yalnızca bireysel değil, aynı zamanda kolektif bir mücadele alanı yaratır. Bu savaş bazen bireyin kendisiyle barışmasıyla sona ererken bazen de sanatçının eserlerinde ölümsüzleşir. Bağımlılık, insanın kırılganlığı ve dayanıklılığı arasındaki ince çizgiyi keşfetmesine olanak tanır ve bu mücadele insanlık tarihinin her döneminde sanatın kalbinde yer alır.